Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Yok olamaz, hayır hayır hayır.
Hayır olamaz diyecekti elbette benim memleketim. Çünkü Kıbrıs Türkleri
Elbet bir gün buluşacağız.
umuduyla bekliyor. Rauf Denktaş
Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman?
diye soruyordu. Bülent Ecevit hemen Londra'ya uçtu. Fakat İngilizler
Arkadaş dur bekle.
deyince cevap hazırdı kendilerine.
Oyalama beni sen boş yere.
Ve Ecevit hükümeti yıllardır beklenen dinamik kararı verdi. Şaşırtmıştık dünyayı. Kissinger acele Nixon'a koştu. Ama Nixon
Gitmek mi zor, kalmak mı zor?
derdindeydi. Kissinger'ın güzel sekreterleri ise telefon başından ayrılamıyordu.
Alo, buyurun.
Ne oldu?
Ve Türk askeri Kıbrıs'ta tepeden iniyor, denizden çıkıyor, karada yürüyor, ilerliyor, ilerliyor, ilerliyordu. Yunanistan perişandı.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Çaresiz kalan junta Paris'teki Karamanlis'e seslendi.
Gel, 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 gel.
Çocuk Kral Konstantin kendine alındı, o da heveslendi.
Benim de canım var, ben de insanım.
Öte yanda kendi siperlerinde askerlerini bulamayan Klerides soruyordu.
Hangi rüzgar attı seni?
Hangi rüzgar olacak? Mehmetçik rüzgarıydı bu. Önüne düşen Rum askeri Yunan subayı için
Bir ihtimal daha var. O da
kaçmaktı. Akıllanmamıştı Yunanlı. Bunlar değil miydi yıllar önce İzmir'de süngülü deniz banyosu alırken
Tövbeler tövbesi.
diye yalvaranlar? Unutmuşlardı demek. Uzaklarda Makaryos sızlanıyordu.
Ellerim böyle boş, boş mu kalacaktı?
Mehmetçik'le Mücahit el ele vermiş ilk hedefe varmışlardı. Bütün dünya bize Girne'yi gösteriyordu.
Artık senin orası, kimseye sormadan git.
Ateş kesilmiş Cenevre'de masaya oturmuştuk. Yunanlı İngiliz'e yanaştı.
Kalbim bir pusula, sana döndü her
Bizim de
Artık yeter, vazgeç sen oyundan.
diye kestirip atmamız gerekirdi. Turan Güneş de öyle yaptı. Çünkü İngiliz
Arkadaşımın aşkısın
havasıyla iki tarafı da uyutmaya kalkıyordu. Bizimkilerse ayağa kalktı ve anlaşmaya istediğimiz maddeleri koymazsanız
Koy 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 koy. Koy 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 koy.
diye boyun eğdi. İngilizler de Yunanlılar da. Evet, anlaşma imzalanmıştı ama Rumlar ve de Yunanlılar rahat durmuyordu. Ne olacaktı şimdi? Bülent Ecevit Kıbrıs için düşüncemizi herkese açıkladı.
Bu böyle yarım kalmayacak.
Lütfen plağı çevirir misiniz?
Yunanlı ikinci konferansta boyuna mızıkçılık ediyordu.
Bu köy senin, bu köy benim.
Diyen olumlu önerimize baş çeviriyor ve bu arada her ülkeden, her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu.
Ona inanma, buna inanma, bu ne biçim dünya?
En doğrusu Yunan'ı itip
Git git işine.
demek gerekti ve işte
Ayşem nereden gelir?
Ayşe bir yerden gelmedi, bir yere de gitmedi. Herkese tatile çıktı dediler ya, köyünde oturdu Ayşe. Mehmet'inden mektup aldı, Magosa damgalı.
Vatan borcu biter bitmez oradayım. Vatan borcu biter bitmez oradayım.
Mehmet'im mertçe savaşıyordu ama Rumlar neler yapmıyorlardı Türk halkına. Hükümet sözcüsü Orhan Birgit belgeleriyle açıklıyordu. Neler, neler hem de
Bile bile
yapıyorlardı.
Pencereler kapandı, kapılar sürmelendi.
Ve gelip yıktılar.
Taş olsa ağlar gelirdi düle.
Bu tablolar karşısında.
Suç kimin, günah kimin, biliyorsun bunu sen.
Biliyor ama söylemiyorlardı. Bir gün hepsi meydana çıkacak, bizim için pırıl pırıl aydınlık günler gelecekti.
Selam dostlar selam. Bakın güneş doğuyor evrene.
Fakat onlar için
Her yer karanlık.
olacaktı. Peki ya Kıbrıs'ta masum halkı korumakla görevli Birleşmiş Milletler Turist Gücü, şey pardon affedersiniz, barış gücü neredeydi?
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde.
Gününü gün ediyordu Birleşmiş Milletler'de, Birleşmiş Milletler'in askerleri de.
Boş vermişim, boş Vermişim, boş vermişim dünyaya.
NATO'ya
Aşkımız bitti
diyen Yunanlı gelenekleri de çiğniyor, gazetecileri bile esir, hatta şehit ediyordu.
Kul olayım kalem tutan ellere.
Bu sırada Brigitte Bardot'un odasından tepkili uçak sesi geldi.
Seninle düştüm dile.
Mehmetçik'le Mücahit el ele Kıbrıs'ta zafere yürürken Cunta
Kendim ettim, kendim buldum.
diye ağlıyor, Karamanlis Cunta'ya
Başıma gelenler hep senin yüzünden.
diye çatıyor ama Karamanlis'e de Kissinger sitem ediyordu.
Seni ben ellerin olsun diye mi sevdim?
Başını duvarlara vuruyordu Karamanlis.
Talin elinde oyuncak oldum. Kader böyleymiş, buymuş alın yazı.
Ya Makaryos
Düşenin hiç dostu olmaz.
Kıbrıs'taki Yunan subayları
Senin yüzünden zalim, derbeder benim halim.
diye Enosis'e veryansın ediyor, arkalarına bakmadan bayraklarını bile bırakıp kaçıyordu.
Geriye dönmem, ben deli miyim?
Dünyaya bir kez daha göstermiştik ki bizimle savaşmak isteyen olursa
İşte seyredin görün sonlarını.
ama hiç ders almış görünmüyorlar mı? Çete savaşı mı? Gerilla harbi mi? Ne ne ne? Yunanistan bizimle savaş mı? Bunu Mehmetçik duyarsa ne der Yunan'a bilir misiniz?
Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim.
Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.